Evet, merhabalar. Tatil modunda otomotiv gündemine yetişmekte ben bile zorlanıyorum açıkçası. Özel tüketim vergisi ile ilgili yeni bir düzenleme. Tabii bu henüz taslak aşamasında, netleştiğinde tekrar masaya yatırır konuşuruz. Elektrik motoru da bulunan araç dışında şarj edilebilir araçlardan birleştirilmiş kilometre başına karbondioksit emisyonu 25 gramın altında, birleştirilmiş sadece elektrik menzili 70 kilometre ve üzerinde olanlardan motor silindir hacmi 1600 cm3'ü geçmeyenler, özel tüketim vergisi matrağı 1 milyon 350 bin TL'yi aşmayanlar ÖTV'si %30, diğerleri %60. Motor silindir hacmi 1600 cm3'ü geçen fakat 1800 cm3 geçmeyenlerden özel tüketim vergisi matrağı 1 milyon 350 bin TL'yi aşmayanlar %70 ÖTV olarak bir taslak söz konusu. ÖTV indirimi böylelikle Çinli özellikle elektriklilere yeşil ışık yakmak için yapılmış gibi gözüküyor. Motor 1.6 litre ve altı olursa, karbon emisyonu maksimum 25 gramın altında olursa elektrikli motor menzilde 70 km ve üstü. Bu ne demek? Yani aracın plug-in hibrit olması lazım. Yani fişe takılabilir bir hibrit ancak 70 km ve üstünde menzil sağlayacaktır. Bir de vergisiz fiyatı 1 milyon 350 bin TL'yi geçmeyecek durumda %30. Yani bu bir kanun teklifi. Bakalım en sonunda ne olur? Hangi araçlar girer? Bunlara hep beraber bakacağız. Mesela ülkemizde üretilen ürünler var bunlarla ilgili. Toyota CHR var. CHR bu kapsama pek de giremeyecek gibi gözüküyor motor hacmi nedeniyle. Tabii ihtimal Çinliler var herhalde. Bunlar için <laughs> öngörülmüş bir uygulama gibi gözüküyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizce piyasayı nasıl etkiler? Bir plug-in hibrit aldıysanız maalesef sizi üzecek bir haber olabilir bu gibi gözüküyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.